Hilal'le arkadaşça bir sohbetimiz olmaya başladı. Bunun farkındayım. Ama bakıldığı zaman yani arkadaşça bir sohbetten ilerisini şu an onda da kendimde de görmüyorum. Açıkçası bu arkadaşça sohbetin dışarıda birazcık daha böyle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Sonrasında belki aramızda bir tanıma isteği olursa bir kırmızı odaya belki öyle çağırabileceğimi düşünüyorum açıkçası şu anda. Tam olarak şu anda kafamda kırmızı odaya çağırabileceğim biri yok. Ama ben şu anda Dilara'yı çağırmak istiyorum.
Ay merhaba.
Dilara ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyilik. Ne haber? Yorgunluğun nasıl gidiyor?
İyi gibi.
Ya kırmızı odam çıktı.
He.
Ondan sonra birini çağırmam gerekiyordu.
Hı hı.
Ben de dedim arkadaşça Dilara'yı.
İyi yaptın.
Bakalım ne yapıyor Dilara?
Ne yapayım?
Nasıl gidiyor Dilara'nın?
Sence nasıl görünüyorum?
Tek başına sultanlığın mı var? Öyle duydum ama.
<laughs> Yo iyi gidiyor. Yani evdeyim. Sohbet ettik Mertlerle falan.
Mert, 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 evet.
Mert, Buse falan Gizem'le sohbet ediyoruz. Sen nasıl gidiyor?
Kızlar evinde bayağı takılıyorsun.
Aa evet bayağı sohbet sarmıştı. Sohbeti de bozdun <laughs> dermişim. Yok iyi yaptın çağırdın.
Bir değişik hava olsun dedim sana.
Evet.
Onu unutmuşsundur buralara. Belki biraz hatırlarsın.
Vallahi girmeyi de, onu şey yapsana bir.
Aynen.
Girmeyi de yani devam bir ilişki yaşamayı düşünmüyorum hani burada da.
Biliyorum, biliyorum. Ben bu durumun farkındayım zaten. Ben seni öylesine çağırdım biliyor musun?
İyi yaptın. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim yani. Benim de şu an çok tanımaya istekli olduğum biri yok.
Hı hı.
En son Hilal'le birazcık konuştuk arkadaşlar bir şekilde ama öyle çok hani gerçekten tanımaya istekli olmadığım veya tanıma enerjisi görmediğim birini pek çağırmak istemiyorum ben buraya. Yani senin de öyle daha öncesinde bir tanışıklığımız olduğu için öyle bir 5 dakika dolduralım biraz.
Hı hı. Evet evet. Alıştın mı buraları sence?
Ne?
Yayınlandı bölüm ne hissettin peki kendini görünce?
Karışıklığın içerisinde ne kadar karışıklık bir yerin içerisinde düştüğümü gördüm. Mesela ben ilk gün geldiğimde senin bana hiç yansıtmamıştın bir karışık bir ruh halini.
Hı hı.
Beni ilk gördüğünde ben senden o enerjiyi almamıştım. Halbuki aslında ne kadar karışık bir ortamın içerisindeymişsin sen.
Evet öyle bir yansıtmıyorum içimdekilerini.
Yani evet, ben ilk seni dansa kaldırdığımda sonra Kırmızı Oda'ya falan gittik ya seninle.
Hı hı.
Baktım sen evet gayet öyle bir bakıyorsun ki yani.
Hı hı.
Bakıyorsun bakışlarıma ama hiç öyle...
Belki de içimdekilerini gizlediğim için öyle davranıyorumdur.
İçindekileri gizlediğin için. Ya da belki o an sana bir farklı bir heyecan olarak geldi benim gelişim. O olabilir.
Yok, o da olmadı aslında biliyor musun? Hani birilerine inat da bir şey yapmadım.
İnat demedim zaten. Hani beni gördüğünde bir an farklı bir heyecan oldu. Ama sonra baktın ki ya ben yorgunum dedin. O da olabilir.
Evet. Evet, evet.
Öyle mi diyorsun?
Ha, öyle oldu.
Taze bir kan geldi ama benim kanım taze değil gibi.
Ya, <laughs> ya öyle düşünme ya. Arkadaş da kalabiliriz. Ben seninle arkadaş kalmak isterim dışarıda da yani.
Tamam zaten öyle yaptık. Hmm.
Devam ettirmek isterim bu arkadaşlığı. Çünkü iyi birisin hani.
Hı hı. Sen de iyi birisin.
Teşekkür ederim.
Evet ama seni bu ev çok yormuş.
Çok.
Dediğim gibi ilk geldi.
Çok. Artık tepki bile veremiyorum farkındaysan. Tepkilerimi unuttum, mimiklerimi unuttum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum inan ki.
Senin tepkilerin artık tamamen böyle bir gırgır şamata üzerine böyle dönüyor.
Ve hep böyleydim ki.
Aynen.
Hep böyle neşeliydim. Bir tık daha fazla arttı çünkü bazen rezilliklerini izliyorum. Mesela. Daha eğlenceli geliyor ev bana.
Sen artık aynen. Sen o kaosun eğlencesini yaşıyorsun şu anda, anladın mı evde?
Aynen, aynen o diğer kafayı geçtim ben. Çoktan atlattım.
Farkındayım.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ya ben şu anda böyle tanımaya istekli olduğum biri gelirse veya şu an buradakilerden biriyle ben şu anda arkadaşça, insan olarak, buranın deyimiyle insan olarak şu anda tanışıyorum insanlarla.
Karşı... Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yakınlık hissettiğim biri olursa tanıyabilirim.
Tabii ki, tabii ki.
Aha. Tanıyabilirim yani. Bende bir yorgunluk yok. Ama dediğim gibi hani daha tam olarak enerjimin uyuştuğunu düşündüğüm bir insan daha çok yeni.
Evet,
Daha yeni yeni tanışıyorum insanlarla.
evet.
Biraz uzun zaman geçti ama
Çok şey zamanda geldin böyle. Ama iyi oldu yani. En azından Nihle var, Oğuz var.
aynen ben
Zamanın onlarla geçiyor zaten.
o konuda iyi oldu tabii.
İlişkilerin daha sağlam olduğunu gördün kız kardeşinle.
O çok rahatlattı beni yani.
O daha gözlemliyorsun yani. Gerçekten görüyorsun.
O rahatlattı. O konuda iyi oldu.
Kaç kardeşsiniz?
3.
Diğeri?
Diğeri bizim ortanca bir kız.
Kız mı erkek mi?
Diğer ortancamız erkek.
O nasıl?
İşte Nihle'nin iki tane abisi var.
Size benziyor mu? Hiç, sadece Nihle ile şeyiniz benziyor.
Biz aslında hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz biliyor musun?
Yanaklarınız, yüzünüz benziyor.
Peki üçümüz de birbirimize benzemiyoruz bence biz. Ortanca kardeşimiz de bizden çok bağımsız.
Aa, o neler yapıyor?
Onu hiç benzetmezler. O üniversite öğrencisi devam ediyor.
Ne okuyor?
Adalet okuyor o da.
Bitti.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Hadi. Kalkalım beraber.
Hadi gidiyorum ben.
Ben de kaçtım.